Yanında bulunduğumuz araba bir nokta altı litre motor hacmine sahip olup yüz yirmi beygir ve üç yüz Newton metre tork üretmekte. Tabii ki bir nokta altı motorda üç yüz Newton metre tork almamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi bu motorun dizel bir yakıt besleme türüne sahip olması. Arabanın dış detaylarına geldiğimizde bizi öncelikle aracın dış görünümünde çok etkili bir faktör olan lastikler karşılıyor. Bu lastiklerde on altı inçlik iki yüz on beş taban ve elli beş yanaklı Honda'nın alüminyum alaşım jantları karşılıyor. Baktığımız zaman katlanır aynalarımız mevcut ve bunların yanında arabanın yan ütü çizgisinin çok belirgin bir ütü çizgisi olmamasına rağmen şöyle baktığımızda çok belirgin olmasa bile tasarım faktöründe o ütü çizgisi ön tamponla birleşip şöyle kromaj bir kaplamayla, bir çıtayla bizi yan tarafa doğru komple ön tamponla birleştiriyor. Bu krom çıtanın alt tarafında baktığımızda gündüz ledlerinin bulunduğu bir far grubu karşılıyor. Bu far grubunda kısalar standart olarak halojen, uzunlarsa mercekli halojen şeklinde gelmekte. Arabanın ön tarafından yan kısmına geldiğimizde ise bizi dört nokta otuz yedi metre bir uzunluk karşılıyor. Aslında bakıldığında yani C sınıfı bir araba ama sınıfının standartlarında gerçekten güzel bir diz mesafesi sunan bir araç. dört nokta otuz yedi metre çok da kısa diyemeyiz. Ve buna eşlik olarak bir yetmiş yedi olarak arabanın eni bulunmakta. O en olarak da yan yana oturduğunuzda birileriyle arka koltuk olsun üç kişi veya ön tarafta yolcu ve şoför olarak oturduğunuz zaman herhangi bir darlık, bir daralma, bir yanlardan basıklık, dir-, dirseklerinizin birbirine değme durumu oluşmuyor. bir yetmiş yedi gayet yeterli bir seviyede. Arabanın bagaj hacmine bakacak olursak kumandadan bagaj tuşumuz da var. Biliyorsunuz Japonların genel özelliğidir. Bagajın üzerine herhangi bir bagaj açma tuşu koymazlar. Ya şoför mahallinin oradan içeriden açarsınız ya da bu şekilde kumandadan açabilirsiniz. Bizi bagaj olarak dört yüz altmış yedi litre bir bagaj hacmi karşılıyor. Bence bir C sınıfı araç için gayet yeterli. Yani şöyle bagaja baktığınız zaman iki tane büyük bavul ve yanlarına ufak tefek de kutular koyabilirsiniz.
Aracın arka yaşam alanına geldiğimizde bizi gayet gömülü bir koltuk karşılıyor. Sırtlık ayarı gerçekten çok iyi ayarlanmış. Yani şöyle oturduğunuz zaman dik bir konumda oturmuyorsunuz. Gerçekten ön koltukta oturuyormuş gibi bir hissiyatınız var. Tavan mesafesi anlamında yani arada çok uzun bir mesafe kalmamasına rağmen araç gayet ferah hissettiriyor ve gerçekten kendinizi arabada gömülmüş vaziyette hissediyorsunuz. Ve diz mesafesine de bakarsak şu anda ön yolcu koltuğu bana göre ayarlı ve diz mesafesi şu anda dizlerim değmiyor. Tabii şurada biraz daha şu şekilde bombemsi bir yapı yapılmış. Dizlerim değmiyor. Gayet konforlu bir şekilde burada seyahat edebilirim ve yani benim gözümden şöyle yolcu gözünden bakıldığı zaman orta kısım gerçekten çok ferah. Yani yolu, her şeyi gayet rahat rahat görebiliyorum. Arka taraf hiç klostrofobik değil. Aracın ön kısmına gelecek olursak, şunun yüksekliği değişiyor mu lan? Şunu indireyim bir. Honda Spec olsun birader. Aracın şoför kokpitine geldiğimizde ise bizi gayet ferah bir yaşam alanı karşılıyor burada. Ön göğsün biraz yukarıya doğru çapraz şekilde yapılmış olması iç yaşam alanında size doğru böyle araçta bir basma hissiyatı yaratmıyor. Gayet güzel düzenlenmiş. Aracın orta ekranı biraz yukarıya çapraz şekilde konumlandırılmış. Normal kullanım açısından herhangi bir sıkıntı oluşturmasa bile şimdi aracımızda sunroof mevcut. Güneşin tepeden vurduğu durumlarda direkt olarak ekrandan yansımasını görebiliyorsunuz bunun. Aracın orta konsoluna bakacak olursak üstte bizi iki tane havalandırma menfezi, altında ekran, altında klimamız. Otomatik bir klima var araçta. Ancak buna rağmen tuşlarla desteklenmiş bir klimamız mevcut. Bunun altında bir saklama gözü, çok güzel şekilde orta kolçakla birbirine bağlanmış bir vites kısmı var. Zaten vites kolumuz yok. Tuş olarak, elektronik olarak bir e, numaralandırılma belirtilmiş burada. Elektronik park frenimiz ve bunların da altında daha da büyük bir saklama gözü. Burada şarj soketi vesaire bütün soketleri gizlemişler ve siz araçta telefonla bağlantıyı yaptığınız zaman Bluetooth'la, ekranla telefonunuzu hiç görmeyeceksiniz. Yani aşağı tarafta şarja takıyorsunuz ve bir daha da telefonu görmüyorsunuz. Dikkatiniz yoldan ayrılmıyor. Bu çok güzel düşünülmüş detayların arasında. En son olarak da aracın motoruna gelelim. Aracın tabii ki bütün dış fiziki özelliklerini anlattık <laughs> ama bizi yolda götüren en önemli şey motorumuz. Şuradan kaputumuzu çekip açalım ve bu araçta bize eşlik eden bir nokta altı litre dizel ünite. Bu motor daha önceki Honda'nın Civic nesillerinde de kullanıldı. Ancak o nesillerde dizel partikül filtresinde bazen tıkanma problemleri, yoğun bir şekilde tıkanma problemleri oluşturulabiliyordu.
Ancak bu ünite iki bin on sekiz yılında gayet partikül filtresi sorunlarından arındırılmış bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bu I D Tech teknolojisinin yanında bu araçta bizi otomatik şanzıman olarak sekiz ileri Z F sekiz H P kodlu tam otomatik tork konvertörlü bir şanzıman karşılamakta. Ve sürüşte de değineceğim bunlara tabii ki. Bu motor ve Z F gerçekten çok uyumlu bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Şimdi bir de aracın sürüş deneyimleriyle yola doğru geçelim. Evet, şimdi aracın sürüşüyle karşınızdayız arkadaşlar. Vitesimizi D'ye aldık. Şöyle yolumuza doğru koyulalım. Tam otomatik şanzımanın ilk gaz tepkisi çok güzel. Z F gerçekten burada çok iyi bir iş çıkartmış. Vites geçişlerinde çok büyük bir gecikme yaşamıyorsunuz. Elbette ki bir D S G şanzıman kadar, e, hızlı bir geçişi mevcut değil. Ama kullanıcıyı yoracak seviyede de bir düşüklüğü yok. Buna ek olarak direksiyonumuzda kulakçıklarımız mevcut. Kulakçıklardan da rahatlıkla şu şekilde kulakçığa bastığımız zaman sürüşümüzü yarı otomatik olarak gerçekleştirebiliyoruz. Uzun bir süre kulakçığa ellemediğinizde otomatik olarak geri drive konumuna, D moduna geçiş yapıp otomatik sürüşe devam ediyor. Araçta bizi orta ekranda hayalet bir kadran karşılamakta. Farklı bir kadran yüzü bulunmuyor aracın. Ancak tek kadranda çoğu bilgiyi toparlamaya çalışmış Honda. Çerçeveyi devir saatimiz oluşturuluyor. Sol üst köşede hangi vites konumunda olduğumuz belirtilmiş. Çerçevenin en üstünde ortada kubbe kısmında ulaşmış olduğumuz hızımız, altında yakıtın kalan mesafesi ve altında da yakıt ortalamamız gözüküyor. Aracın tabii ki kullanıcısı ben değilim. Ancak yedi nokta altı litrelik bir sürüş ortalaması mevcut. Tabii bu yedi nokta altı litreyi dizel arabada diyeceksiniz ki neden bu kadar fazla? Şimdi eski Civic'lere baktığımız zaman da yüz yirmi beygir ve üç yüz Newton metre tork üretmesine karşın bu kadar sipeyi sıfır yüz anlamında zaten karşılamadığını göreceksiniz. on bir saniye bir sıfır yüzü var. Araç da bin üç yüz kilogram ağırlığında. Normalde bu ağırlıkta ve bu güçte bir motorda rahatlıkla on saniyeyi görüyor olmamız lazımdı. Çünkü dizel bir motor, torku da var. E, şanzımanımız tam otomatik. Ancak motorun biraz hantal kaldığını söyleyebilirim. yedi nokta altı litreye de gelecek olursak bu yüksek ortalamaya, araç sürekli olarak şehir içerisinde iki üç kilometrelik daha motorun bile çok düzgün ısınamadığı sürüş koşullarında kullanıldığı için böyle yüksek bir ortalamaya sahip.
Aracın iç detaylarından devam edecek olursam kapı üstlerinde yumuşak bir kaplama kullanılmış. Yani çok fazla içeriye gömülen bir kaplama mevcut değil. Şöyle kameradan gözüküyor mu bilmiyorum. Ee, ama dokunduğunuz zaman dokusu ve yumuşaklığı sizi çok da üzmeyen bir vaziyette. Altında kapının ortasına geldiğimizde kumaş bir kaplama mevcut, dikişli ve altında kol dayama yerimiz ve ileride cam açma kapama fonksiyon tuşlarımız bulunuyor. Bunlarla beraber bizi deri bir direksiyon karşılıyor. Fonksiyonel bir direksiyon. Direksiyonun çapı ve kalınlığı, eti gayet yeterli ve şurada kameradan gözüküyordur. Şu baş parmaklarımızın optimum sürüş pozisyonunda, sürüş tutuşunda koyduğumuz yerler biraz daha içeriye doğru yuvamsı şekilde bir oyuntu yapılmış ve gerçekten böyle çok güzel oturuyor. Sadece kulakçıklar biraz size yakın kalıyor. Yani şöyle optimum sürüşte tuttuğunuz zaman parmaklarınız biraz kulakçığa doğru değiyor veyahut da sürekli olarak kulakçığın üstünde tutmanız gerekecek. Ama çok da konforunuzu etkileyen bir faktör mü derseniz tabii ki buna takılmaya gerek yok. Ön göğüste yumuşak bir malzeme kullanılmış. Farklı malzeme türlerinin bir arada kullanıldığı bir göğüs bizi karşılıyor. Kadranın üst kısmı sert bir plastik, yanları yumuşak dokulu bir plastik, ortada bir e, alüminyum görünümlü, fırçalanmış alüminyum görünümlü plastik bir çıta karşılıyor. Ancak trim sesi anlamında gerçekten Japonlar, Japonlar kendilerini kanıtlar nitelikte bir işçilik sunmuşlar. Çünkü arabaya baktığımız zaman yüz kırk altı bin kilometrede şu an güncel olarak ve yüz kırk altı bin kilometrede bu kadar plastik malzemenin ve farklı malzeme türlerinin bir arada kullanıldığı bir göğüste, kapılarda trim sesinin gelmiyor oluşu gerçekten burada işçiliğin ne kadar kaliteli olduğunu bize gösterir nitelikte. Tabii başlangıç ekranında da bahsetmiştim. Bu orta multimedya ekranının yerleşimi, altındaki saklama gözleri ve cepler kısmında. Burada değinmek istediğim bir konu daha var. Koltuklarımızda soğutma mevcut değil ancak e, yolcu ve şoför koltuğu tarafında ikisinde de koltuk ısıtma özelliği bulunmakta. E, soğuk kış şartlarında gerçekten hayat kurtaran özelliklerden bir tanesi. Nihayetinde içerisinde dizel motorun olduğu bir araçtayız. Ve dizel motor kış şartlarında ısınana kadar ve kalorifer sisteminden de bize sıcak hava gelene kadar araçta en azından koltuk ısıtmayı açıp kendimizi ısıtmaya başlayabiliyoruz.
Dış çekimlerde tabii size göstermeyi unuttum çünkü otomatik fonksiyonla çalışmıyor. Dikiz aynalarımız açılır ve kapanır elektronik olarak. Bunlar tabii otomatik fonksiyona bağlanmadığı için bu iç ayna ayar mekanizmasının olduğu kısımda bir tuşla yerleştirilmiş, konumlandırılmış. Oradan da aynalarınızı sıkışık park alanlarına koyduğunuzda aynalarınızı da elektronik olarak kapatabiliyorsunuz. Aracın iç mekanında sunroofumuzun bulunması bizi gerçekten çok ferah hissettiriyor. Zaten Japonların oturuş pozisyonuyla gerçekten zemine gömülen bir haliniz var araç içerisinde ve baş mesafeniz zaten yeterli şekilde kalıyor. Bir de üzerine sunroof'u açtığınız zaman gerçekten içeride ferah bir ortam oluşuyor. Sunroof'umuzu manuel olarak perdeyle de şöyle kapatıp açabiliyoruz. Ama tabii ki açık kullanmak, ferah bir iç mekanda bulunmak herkesin isteyeceği bir opsiyondur. Şöyle kısa şekilde düşük hızlarda viraja girdiğimizde arabada çok fazla bir yatma mevcut değil. Tabii ki yatıyor. Süspansiyonları sert diyemem. Bir yatma mevcut ama sizi tedirgin edecek şekilde bir aracın yatması, bir body roll'u yok. Süspansiyonlara değinmişken arabada ön tarafta bizi MacPherson tam bağımsız süspansiyonlar, arka tarafta ise yarı bağımsız süspansiyonlar karşılamakta. C segmenti bir araçta arka yaşam alanı için, arka konfor için bağımsız ya da yarı bağımsız bir süspansiyona denk gelmek bizim yüzümüzü güldürüyor. Çünkü çoğu C segmentinde hala arkada torsiyon tipi süspansiyon kullanılmakta ve yarı bağımsız bile olsa konforu gerçekten çok etkileyen bir konumda bulunuyor. Şu anda bozuk yollardan geçiyoruz ve arka tarafın yarı bağımsız olması gerçekten arabanın rigidliğini bozmuyor sönümleme anlamında. Şehir içinde süspansiyonların çok fazla çalışma sesini araç içerisine almıyorsunuz. Tabii ki bir miktar var. Ancak çalışma sesi çok yoğun, rahatsız edici şekilde gelmiyor veya çok yüksek sesli bir şekilde, e, sert. Evet, bu şekilde yola çıkmayı uygun bulmuyoruz. Dörtlü yakınca bütün her şey çözülüyor arkadaşlar. <laughs> Videoda gördüğünüz üzere. Evet, süspansiyonlardan bahsediyorduk. Şehir içerisinde araç gerçekten çok konforlu bir tavır sergiliyor size karşı. Ve şu anda yoldaki boyaların, şeritlerin üzerinden geçmemize rağmen kabin içerisine bu boyaların sesi gelmiyor. Bu gerçekten çok hoşuma giden bir yalıtım özelliği. Gerçekten buna çalışmışlar. Tabii ki lastiklerimizin de yumuşak olması bunda ayrı bir etken. Arabanın yalıtımında Japonların genel özelliğidir. Yol sesi biraz kabin içerisine geliyor. Japonların zaten diğer e, seleflerine göre hep Bir alt kademede kaldığı yer arabanın yalıtımı oluyor. Yol gürültüsünü, lastik gürültüsünü kabin içerisine alıyorsunuz. Çok rahatsız edici bir seviyede bir kabin gürültüsü var mı? Onu birazdan yüksek hızlara çıktığımızda göstereceğiz. Evet, sinyalsiz geçen bir şoförümüz daha. Ancak yol sesiyle beraber motor sesini de kabin içerisine biraz alıyorsunuz. Normalde motor çok sessiz, dört silindirli bir ünite. Ancak devirlenme kısımlarında kabin içerisine dizel motorun sesini alıyorsunuz. Şöyle yüz yirmi kilometre sabit hızla şu şekilde girdiğimizde herhangi bir tedirginlik oluşturmuyor insanda. Yani aracın o süspansiyonun yumuşaklığına rağmen viraja girdiğinizde herhangi bir sekme, çok fazla salınım yapma gibi bir durumu yok araçta. Gayet rigid, dirayetli bir şekilde ilerleyebiliyoruz. Ve şu anda yüz otuz kilometre sabit hızla ilerlerken araçta biraz rüzgar sesi mevcut. Tabii bu rüzgar sesinde arabanın sunroofunun da olması önemli bir etken. Çünkü üst tarafta tavanda orada ayrı bir yalıtım malzemesi kullanılacağı yerde orada bizim büyük bir boşluğumuz var. Arabanın zaten yalıtımının önemli olduğu kısımlar sunroof gibi opsiyonların olduğu yerlerde asıl ortaya çıkıyor. Çünkü dört cam olarak, dört kapı olarak çoğu aracın şu anda yalıtım seviyesi gayet iyi durumda iki bin yirmi beş yılında. Asıl farkı bu ince detay kısımlarında markalar yakalamaya çalışmalı diye düşünüyorum. Aracımızda dört adet disk fren bulunmakta. Arka taraflar kampana gelmiyor. Zaten bu sınıfta, C sınıfında bir araçta eğer arka frenler kampana gelmiş olsaydı zaten bu aracın incelemesini bugün hiç çekmiyor olurduk sizlerle. Şanzıman tepkisine baktığımızda şu anda bir anda dip gaz yaptığımda üç dört saniye bir beklemesini hissediyorsunuz. Önce devir kendini bir yakalıyor, ondan sonra turbo ile beraber ilerlemeye başlıyorsunuz. Ancak tam otomatik şanzıman olmasına rağmen biraz C V T bir şanzıman kullanıyor hissiyatı oluşabiliyor. Çünkü az önce bahsettiğim gibi motor detaylarında çok canlı bir motor değil. Evet, gidiyor mu gidiyor, sorunsuz mu sorunsuz. Buna karşın çok fazla tork patlaması yaşatmayan, o torkunu size hissettirmeyen bir yapıda. Yani şöyle gazı köklediğim zaman koltuğa yapışmıyorum. Evet, kadrana bakıyorum, hızlanıyorum. Hızlanması da güzel, soluksuz şekilde hızlanabiliyor. Ancak o torku size çok fazla hissettirmeyen bir yapısı var. Evet arkadaşlar, son olarak da aracın hızlanmasına bakacak olursak bu inceleme videosunda şöyle dörtlerimizi yaktık. Arka tarafın müsait olduğu bir anda da gaza basıp kalkışımızı yapacağız.
Biraz sardık, sararak kalktık. Dörtlümüzü kapatalım. yüz kilometreye ulaştık şu anda. Az önce bahsettiğim gibi yüz otuz yüz yirmi kilometrelerden sonra rüzgar sesini almaya başlıyorsunuz araçta. Ve şu anda da direkt ayağım gazda, tapa gaz şekilde aracın hızlanışını kadrandan takip edebilirsiniz. Şöyle yüz yetmiş kilometre ile viraja girdiğimizde aracın süspansiyonları bu hızlarda biraz yumuşak kalabiliyor. Şöyle sol şeride doğru geçelim. yüz seksen kilometre, tabii ki bir nokta altı litre bir ünitenin, e, dizel bir ünite olmasından kaynaklı olarak, e, bu hızlarda artık tıkanmaya başladığını hissedebiliyorsunuz. Zaten dört bin devirde ilerliyor. Şu anda sekizinci vitesteyiz. üç bin beş yüz devirle iki yüz kilometre hızla ilerliyoruz. Evet, bu hızlarda içeride oldukça rüzgar sesi mevcut. Şöyle iki yüz on kilometre ile girdiğimiz zaman viraj içerisinde hafiften rüzgarın da etkisiyle bir savrulma hissedebiliyorsunuz. Ayağımı gazdan çektim. Zaten, e, aracın ne olduğunu görmeniz açısından yeterli bir hızdı. Daha fazla üstüne çıkmaya da gerek yok. Şöyle sağ şeridimize geçelim. Aynı zamanda da frenlerimizi de görmüş olalım. Aracın frenleri gayet güzel. Dozajlaması gayet iyi. Pedal hissiyatı gayet iyi. Ve freni yaparken de herhangi bir şekilde araçta savrulma hissetmiyorsunuz. Ve şurada da virajda deneyecek olursak aracı, şu anda yüz kilometre ile viraja girdik ve aracın belki bir beş on kilometre sonra limitlerinde olacağını hissedebiliyorum artık. Honda Civic incelememizden bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan soruları ve merak ettiklerinizi, ayrıyetten incelememi istediğiniz araç modellerini aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bunları yanıtlamaktan mutluluk duyacağım. Herkese iyi günler dilerim.